Mert hislerinle hareket et.
Ne yapacaksın
Öyle yapacağız, yapacak bir şey yok.
Kanka bence Buse'yle olmaz ya bu saatten sonra.
Bence bu saatten sonra bak az çok tanıyorsan olmaz. Olmaması da lazım dersen yanlış olur.
Ya sen artık var ya ne diyeceğini ilk kere düşünmeye başladın.
Kimden sonra?
Neyden sonra?
Yeliz'den sonra.
Yeliz'den sonra.
Kanka şu an neden böyle yapıyorum biliyor musun? Ee, dedi ki ispat et kendini ya. Hani ben şu an yavaş yavaş böyle.
Dedi mi?
Ha bak illaki tartışacağım, tartışmayacağım demiyorum. Çünkü konu benlik bir şey olursa böyle ben yine kükrerim yani böyle yanlış bir şey varsa.
Yo yo ben vallahi dün fark ettim zaten.
kendim şey yaparım. Dün ben normal susacak bir adamım.
Dün Yeliz, yüz, Yeliz yüzünden mi sessiz kaldın?
Evet.
Helal olsun.
Maddiyata önem verir misin?
Şöyle e, maddiyata sadece evliliği düşüneceksem önem veririm. Yoksa aşk benim için her şeyden daha... Yani mantık mantığıyla değil duygularıyla hareket eden biriyim. Duygusalım aslında. E, kovalar çok olmaz ama ben e, duygusalım. Tabii ki mantık çerçevesinde duygusalım. Kızlar yükselenim yengeç. Hmm. Duygusallık.
Sen kovaya yengeç misin?
Kovayım. Kovaya yengeçim.
Ay Allah yardımcın olsun. Çok zor.
<laughs> Allah alana yardımcı olsun.
Bu arada evet ona da yardımcı olsun.
Bir ilişkiden beklentin ne?
Söyledi ya sadakat.
Dedim ya evet söyledim.
Sada, hayır beklentin o olmazsa olmazında bir ilişkiden beklentin.
Onu da sordum.
Kızlar, Yani dedim ya arkadaşım da olsun, ailemden biri de olsun, sevgilim de olsun, her türlü aktiviteyi onunla birlikte yapabileyim.
Beyza dinlemiyor ya.
Beyza dinlemiyor.
Kafasında soru hazırlıyor mesela birisi konuşurken.
Beyza
Hayır aşkım ben sen sorarken resmimi götürüyordum herhalde ya da farklı bir şey yapıyordum bilmiyorum ya da kafam bir yere gitmişti.
Yok, Beyza.
Sonra hatta sen elli, işte içinde soru düşünüyor.
en
En kötü.
Kendinde en kötü huy dediğin şey ne?
Ya en kötü huyum çok yüksek yaşıyorum.
Evet ya.
Her şey zirvede.
Öfkemi de duygumu.
İlayda benziyoruz biliyor musun?
Evet.
Gerçekten benziyoruz. Ben de bence bir ilişkide toksiklik biraz olmalı derim.
İstiyorsun değil mi?
Sen de onu demiştin.
Dedim.
Bundan en çok benim dilim yandı bu evde. Her şey yüksekte yaşamamda. Temkinli ol.
Ya kızlar gerçek olmasını istiyorum.
Tevsiyem.
Olmadığım biri gibi davranamam.
O da biraz fazla.
Olmadığım biri gibi davranamam.
Nacizane.
Evet, bu arada doğru. Ben de bir ilişki yaptım burada. Bir tanıma yolum vardı Mert'le, diğer Mert'le. Ve olmadı yani o yükseklerde yaşamak istediğim ilişkiyi Mert'le yaşayamadığım için bitirdik hatta.
Yaşayamadım.
Böyle tutkuyu da, hüznü de, aşkı da, acıyı da, sevinci de böyle yükseklerde yaşayan bir insanım. Seni o yüzden çok iyi anlıyorum. Bu evde çok zor ama.
Aga giderken de bana posta koyması yok mu ya?
Nerede sana giderken?
Niye posta koydu bana, ben onu anlamadım.
Nerede?
Ben fark ettim şey yani yanaşmadı yanına. Mesafeliydi.
Yapacak bir şey mi yaptık ya?
Bir tek sana tutuldu vallahi giderek.
Belki neden tutuldu? Şimdi senden muhtemelen bir adım, bir hareket bekliyordu. O belki de ona yönelmeni bekliyordu.
İşte o yüzden.
E, senden de öyle bir hareket gelmediği için sana o yüzden öyle bir şey yapmış ol- olmuştur muhtemelen.
olabilir,
Sen Rümeysa ne yaptın? Barıştınız mı? Daha iyi misiniz? Yine sabah biraz...
Kanka bizim, Bizim böyle bir küslük İstemiyorum falanlık yok. Bir anlaşamamazlık var. Küslük gibi değil bunun Ha.
İşte anlaşamamazlık. Ama bu da işte aranızda yani zaman zaman mesafe girmesine sebebiyet veriyor.
İletişimi engel... <laughs> Tamam kankacığım eyvallah <laughs> konuşamıyorum. Ee, iletişimi kuramıyoruz ondan kaynaklı. Ben hani iletişime geçip konuşup çözmeye odaklı durumdayım. O biraz daha kendini şu an bana da hatta eve de kendini kapattığını düşünüyorum yani.
Hmm.
Kendi içinde aşamadığı bir takım galiba çözmeye çabaladığı ama başarılı olamadığı problemleri var. Bana da yansıyor normal olarak.
Rümeysa Rümeysa yani hızlı yükselebiliyor olaylara.
Bize yansıyor diyeyim. Dün gördüm galalar.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Mert dışında dış görünüşünü beğendiğin ya da hani yedekte böyle bu da olabilir.
Çok erken. Bakın iki üç bölüm geçsin ben biraz izleyeyim. Hani buraya gelsinler biz gidelim.
O zaman tekrar soracağım sana bu soruyu.
Tamam, tekrar soracaksın.
İki bölümlük hakkım var.
Ya dediğim gibi bu arada e, ben e, karakteristik özelliklere çok fazla önem biri, veren biri olduğum için kırmızı odaya gelip oradan e, kız arkadaşı kolundan tutup çıktı ve çıktıysa benim için çok net söylüyorum, bitmiştir.
Bence
Bu kadar.
Bu arada sen gerçekten üstüne alınma. Dün daha taze oldu bu olay.
Büyük bir olay patladı.
İster istemez ve dün hiç konuşamadılar telefonda.
da.
Evet doğru değil. Bu sana saygısızlık.
Mert'in de yaptığı doğru değil.
Mert'in yaptığı saygısızlık.
Şöyle yapmalıydı.
İşte.
Şimdi Yeliz ben geldim sen dansa kaldırır mısın dediler ve özgüvenli evet. bir kadın olarak ki bu arada ataerkil bir toplumdan geldiğimizi düşünürken ben hani çoğu adımların bunu yanlış anlamayın hani erkeğin biraz daha cüretkar davranması lazım.
evet, evet. Bu evde ama kadınlara izin veriliyor.
Ama ben özgüvenli bir kadın <laughs> geldim Yeliz benimle dans eder misin? Kalktık dans ettik, sohbet ettik. Ben şu davranışı beklerdim kızlar. Ee, İlayda benim dün bir ilişkim bitti. Kırmızı odadan çıkacaksan eğer, şimdi kırmızı odadan çıkacak kadar bir ilişkin varsa diyeceksin ki İlayda e, benim dün bir ilişkim bitti. Çok teşekkür ediyorum.
Heh.
Nezaket hani e, nezaket dışı olmasın. Hani ben dans etmek
Doğru değil.
Arkadaş gibi
istemiyorum.
Şu an çok yeni Şu an yapılacak bir hareket
diyebilirim.
Geçer yerime otururdum.
değil.
İşte onu söylemek istiyordum az
Kendimin
Bir ilişkide değildi ya, tanışma yoluydu.
önce.
Yani hararet yükseldiği zaman demek ki o sakinliğini koruyamıyor o şekilde.
ben onu fark ettim kardeşim. Burada tansiyonlar yükseldiğinde konuş, ne konuşacağını da öngöremiyorsun. Ağızlar kapanıyor bu sefer, beden dili başlıyor, anlıyor musun?
E tabii. Kızlar evinden de bir tepki almaya başladım, farkında mısın? Geçen müdahale olduğundan beri bugün Dilara da sana bir sert çıkışma yaptı sanki.
Dilara?
Dilara bugün sana birazcık sert çıkıştı.
Beyza Nur'la.
Ben Beyza Nur'la tartıştım fakat oradan Dilara, da Tepki gösterdi sana.
Dilara, da tepki gösterdi. Sana ne oluyor falan dedi. Sen niye karışıyorsun?
<laughs> Aynen.
Neden tepki alabilirler ki? Ne yaptım yani? Hani Rümeysa'yı haklı gördüğüm yerlerde ya da onların haksız gördüğüm yerle yorumlamamdan mı hani tutulacaklar? Böyle Ama kardeşim yani onlar da bizi eleştiriyor.
Kanka çok yeterli onlar için. <laughs> Çok yeterli.
Dilara kanka, Dilara'nın sana sarması için, Dilara'nın sana sarması için bir sebebe gerek yok. <laughs> Sardı mı sarıyor Dilara.
Bu zaten çok yeterli bir sebep.
Yani ne alıp veremediği var ki?
Ya sen de alıp veremediği yok. Ona biraz yanlış geldi hani.
Ben gittim?
sen niye karışıyorsun Bat'la Beyza Nur'un muhabbetine falan dedi.
ha?
Sen niye karışıyorsun Bat'la olan muhabbetin arasına?
Sen şey Gibi.
Müdahale oldun ya.
Müdahale ettin ya kanka. Ona Dilara şey
Ama sürekli birlikteler abi. Bırakın hani kişiler kendileriyle konuşsun. Ben orada Beyza Nur hakkındaki düşüncelerimi söylüyorken onun girmesi mi hata? Benim Beyza Nur'la konuşmam, fikirlerimi getirmem mi hata abi?
Ya zaten muhtemelen bugün Dilara'nın araya girme sebebi senin dünkü gala muhabbetinden dolayı kaynaklanmış.
Büyük ihtimalle.
Temel.
Sen zaten her yerde konuşuyorsun dedi. Öyle bir şey de dedi. Sen zaten çok konuşuyorsun, her yerde konuşuyorsun.
Hayır şimdi üçlü dörtlü olmuşlar. Onlar da konular hakkında arkadaşlar sessiz kalmıyorlar ve fark ettiğim gerçekten Rümeysa konularında da hemen böyle bir, bir herkese karşı özellikle Rümeysa da böyle kendini savunmaya geçti mi konusu açıldı mı hemen müdahale olup yüklenmeye devam ediyorlar.
Ama O üçlü ters zaten. O üçlü var ya Rümeysa'yla ters zaten.
Tamam.
Sen şimdi yeni biri gelse olsan olsa gitmeyecek misin? Gideceksin Dilara.
Nereye?
Kırmızı odaya. Sen kırmızı oda basan birisin. Ama, ona diyorsun.
Ama, ben benim basış amacım farklıydı.
E tamam o da bir şey hissediyor.
Oğuzhan şu an Şu an olsa gitmez mesela ama.
şu an o, yanlış yaptığı için bence basmaz.
Yo gitmem. Ama ben niye bak.
Şu an gider.
Bence Oğuz'la bir şeyleri tamam bitiremediğim için seni de çağırdığı için ben gidip bastım.
Bence
Mert hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş geldin Mert.
Nasılsın?
Ne yapıyorsun?
Nasıl oldu? Hı? Ne yapayım, kavga mı etsinler? Ne haber?
Ha, o yüzden çıktın yani.
Eşortmanını yukarı çektiler.
Hoş geldin.
Bulduk. Ne haber?
İyi, çok iyi. Önlü değil. Hoş geldin, ne haber?
Tamam.
Uzanmışsın. Hoş geldin. Gel izin alalım.
Hoş geldin.
Ne haber?
Gel gel.
Klima çok vuruyor oraya. Çok hasta ediyor orası.
Hoş geldin çiçeğim. İyi. Sen ne yapıyorsun?
İyi. İlayda konuşalım mı biraz?
Tabii ki konuşuruz.
Tabii. Of, bu da kendi mutsuzluğunun acısını başkalarından çıkartıyor ya.
Ne düşünüyorsun?
Ben mi?
Evet, Ben de öyle düşünüyorum.
Yok ben.
Benim yaptığım.
Ben sana tartışmaya bile girmeyeceğim.
Ay ben girmeyeceğim Dilara, farkındaysan hiç öyle bir e, amacım ve şeyim yok.
Şöyle bir şey söyleyeceğim Mert. Ee, seni e, dansa kaldırdım ve bu benim için gerçekten büyük bir hareketti.
Evet.
E, ve demiştim kendimi değersiz hissetmekti. İşte tam olarak kendimi değersiz hissettiğim nokta. Şimdi ben seni dansa kaldırıyorum ya.
Evet.
Diyorum ki benimle dans eder misin? Şunu beklerdim. Eğer ki kırmızı odadan çıkacak bir ilişkin varsa şunu beklerdim.
Ee, bölmeyeceğim. Sadece Mert'e bir şey söyleyeceğim.
Ben zaten hiçbir şey olmayacak. Ben kendimi açıklamak istiyorum.
ben, Ben de kendimi açıklayacağım.
Sen koordinatör müsün?
Sadece açıklayacağım.
Ee, Değilsin.
Evet öyleyim. Ee,
Ben bir kendimi açıklayabilir miyim arkadaşım?
Sonra rica ediyorum haber verir misin?
Tamam. Evet, Sakin ol ya.
Ya sabır ya. Bu nedir ya?
Burası, bir şey söyleyeyim, burada Alış, ben de yeni alışıyorum emin ol.
Geldik merhabalar. Hello.
Bu ortama yeni alışıyorum.
Bir tek sana kendimi açıklamak istiyorum.
Tamam.
Sonra gitmek istiyorum. Şimdi ben seni dansa kaldırdım. Benimle dansa kalktın ve sohbet ettik, bakıştık değil mi? Hani ben çünkü o enerjiyi almasam seni dansa kaldırmazdım. Odaya çağrılıyorsun, odaya geliyorsun, oturuyoruz. Kız senin kolundan tutup kaldırıyor ve sen orada tamam deyip çıkıyorsun.
Tamam demedim başta ama.
Bu benim e, yani düşeceğim konum hiç e, umurunda olmadı mı?